Dur ve biraz düşün. Bilir misin dünyanın diğer ucunda nasıl yaşar çocuklar? Mesela beyaz adamın korkusunu bilir misin sen? Veya minik yüreklerin bir balonla neşelenme ihtimalini? Kendinden daha ağır yükler taşıyan çocuklar gördün mü hiç? Gözlerine bakmaya cesaretin var mı? Çekinme, bak. Aradığın neşe bir masumun göz bebeklerindedir belki. Her çocuk bir umut, her çocuk bir çiçek, her çocuk ayrı bir gelecek. Bir yetimin gözyaşı tüm dünyayı boğabilir. Masumun bir bakışı alemi ısıtabilir. 15 Ramazan DünyaYetimlerGünü tüm masumlar ve yetimler için umut olsun.